Meyveler genel anlamda diyetlerimizin düşmanı değildirler. Ama fazla tüketildiğinde içeriğindeki yüksek fruktoz ve glikoz sebebiyle yağlanmaya sebep olmaktadır. Ancak bazı meyveler vücut geliştirme açısından diyetlerimizde sık sık önümüze çıkmaktadırlar. Onlardan biri olan ananas özellikle C vitamini içeriği sebebiyle ciddi bir antioksidan ve kas onarımını hızlandırabilecek etkilere sahiptir. Aynı zamanda lif profili sayesinde sindirimi hızlandırmakta, buna bağlı olarak da su tutumu azalmaktadır. En önemli özelliği ise içerisindeki bromelain sayesinde proteinlerin sindirimini hızlandırmakta ve proteinlerden maksimum verimlilik sağlamaktadır. Aynı zamanda sindirimi zor olan öğünlerden sonra tüketilmesi önerilir. Ayrıca lezzet ve tat noktasında önemli bir alternatiftir. Bu anlamda kahvaltı ve diğer öğünlerden sonra yüz gram kadar tüketilmesi kalori açısından hiçbir sorun oluşturmayacaktır.